Aşk meşk işlerinde ben en çok şunu merak ediyorum. Bir insan başkası için değişir mi?
Aşk meşk bunlar boş işler Ekin'cim. Yani bu net olarak söyleyebilirim. Bu aşk dediğin hikaye sadece başlangıçta bir kıvılcıma verdiğimiz isim. Çünkü o cicim ayının süper kibarlık hormonları var ya, her an böyle canım cicimler falan.
Ay tabii.
İnsanlar mesela hiçbir kötülüğü görmüyor, hiçbir arızaya takılmıyor, hep güzellikleri arttırmaya çalışıyor.
En tatlı haller.
Orada bir fragman var. O fragman şunu anlatıyor. Bunu becerirsen ömrün böyle geçer. Bir insandan değişim talebi tanrıcılık oynamaktır. Şimdi kadınlar erkeklerle herhangi bir cinsel ya da duygusal çıkar olmadan gayet rahat arkadaş olabilir. Erkeklerin böyle bir kapasitesi pek yok. Ve erkekler bir şekilde cinsel olarak çekici bulmadıkları kadınla arkadaşlık yapmak konusunda gönülsüzler. Kadınları anlamaya uğraşmayın. Sadece sevmeniz yeter. Erkeği sevmenize gerek yok. Anlayın yeter diye bir laf var.
Şimdi ben şunu göstermek istiyorum. Yeni kitap.
<laughs> Evet.
Kadınlar, erkekler, cinslikler, cinsellikler. Tabii ki konu buraya gelecekti. Şimdi e, aşk meşk işlerinde ben en çok şunu merak ediyorum. Bir insan başkası için değişir mi? Ama daha da çok merak ettiğim kitaptaki bir bölümü ayrıca soracağım ama şu değişme mevzu bu ara benim etrafımda çok yaşanıyor.
Tabii.
Bazı arkadaşlarım işte şöyle olursa değişirse falan, ya değişmeyecek, hani bunu anlayamıyorlar. Değişir mi bir insan? Sırf başkası istedi diye.
Yaşamın kendisi, bütün yaşam bileşenleri, yani insan dışındaki bütün canlıları düşünelim. Temel kaidesi değişimdir zaten. Yaşam değişimle var olur, değişimle adapte olur. Mesela canlı organizmanın ortak özellikleri, işte altı yedi ortak özellik sayarız biz. Bir tanesi gelişmedir. Gelişme ne demek? Biçimden biçime geçiş, daha yetkin, daha komplike hale gelme falan. İşte anne karnından ölüme kadar olan sürecimiz aslında bir gelişimsel yolculuk. Şimdi bunun içerisinde her canlı değişir. İnsan zihinsel ve duygusal olarak çok üst düzeyde değişebilme becerisine sahip bir varlıktır. Benim ilk kitap işte Değişen Beynim bununla ilgili.
Hı hı.
Beyin dokusu zaten bizim böyle dışarıdan katı bir organ gibi görüyoruz ama vıngır vıngır kaynayan bir yapı ve her an böyle bir çorba gibi değişiyor aslında. Her yeni öğrenimimiz bizi fiziksel olarak değiştiriyor. Bunun içerisinde sabit bir benlik, sabit fikir, sabit inançlar aslında bir patoloji. Bunları sabit tutmak için çok fazla enerji harcıyoruz biz ve bu bize çoğu zaman yoruyor ve yozlaştırıyor. Bizi yaşlandıran şeylerden biri bu mesela. Devamlı sabit tutmaya çalışmak. Şimdi işin özünde değişim varsa değişim her yerde kaçınılmaz. Hele hele ki bir ilişkiden bahsediyorsan, iki insan bir araya geliyorsa. Aşk, meşk bunlar boş işler Ekin'cim. Yani bu net olarak söyleyebilirim. Bu aşk dediğin hikaye sadece başlangıçta bir kıvılcıma verdiğimiz isim. Esas olan karşılıklı bütünleşerek değişebilmek.
Bir tekil organizma haline gelebilmek, bir tekil zihine dönüşebilmek. Esas konu bu. Ve bunu becerebilen zaten efsaneler yazıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani onun ilişkisinde sorun morun değil. Onun her gün yeni bir macera oluyor, başka bir şey oluyor. Ve insanlar bunu mesela jenerik bir fragman olarak cicim aylarında deneyimliyorlar. Çünkü o cicim ayının süper kibarlık hormonları var ya, her an böyle canım cicimler falan.
Ay tabii.
İnsanlar mesela hiçbir kötülüğü görmüyor, hiçbir arızaya takılmıyor, hep güzellikleri arttırmaya çalışıyor.
En tatlı haller.
Orada bir fragman var. O fragman şunu anlatıyor. Bunu becerirsen ömrün böyle geçer. Ama her zaman o fragmanın aynı canlılıkta olmasını bekleme. Mesela biz fragmanları izliyoruz değil mi? Caldır culdur ama filmi izliyorsun, durağan sahneler var, beklemeler var, bir şeyler var.
Tabii.
Fragman heyecan yaratsın diye var olan bir şey. Aşk böyle bir fragman. Esas olan konu insanları birbirine bağlayan şey değişim ve değişim de şöyle bir şey, karşı taraftan asla beklenmemesi gereken, insanın tamamen kendisiyle ilgili olan bir şeydir. Mesela bir bilgeye soruyorlar geçenlerde işte, eşim bana çok kötü davranıyor diyor. Adam bir yazık konuşurken bile bir sesi bir kısık çıkıyor. Belli ki hanım duymasın falan diye konuşuyor.
Hayır.
Diyor bana çok kötü davranıyor, ne dersem diyor ters diyor bilmem ne falan. Adam önce bir gülüyor göbeğini sallaya sallaya, sonra diyor ki bak diyor buna diyor benim bir çözümüm yok. Yani buna diyor dünyadaki çözüm getiren kimse buna, bu da bile bunu çözememiş diyor. Ama diyor eğer diyor birisi diyor senin bütün çabana rağmen sana diyor tazyik çıkarmaya devam ediyorsa bu dünyadaki öğretmenin odur diyor. O sana bir şey öğretmeye çalışıyordur diyor. Sistem onu sana özel olarak görevlendirmiştir diyor. Abi aydınlanmış şekilde gidiyor ortamdan mesela. Şimdi konuya böyle de bakabilirsiniz. Bir insandan değişim talebi tanrıcılık oynamaktır.
Evet.
Yani benim istediğim yönde değişmelidir. Niye benim istediğim yön daha iyidir onun olduğu yere göre. Bu kendini ona göre Tanrı'ya daha yakın bir şekilde konumlandırmak gibi ruh hastalığıyla alakalı bir şey.
Hmm.
Esas olan şudur. Ben bu kişiyle birlikte olmak istiyor muyum? Yani hayatımı beraber geçirmek istiyor muyum? Bu her an sorabileceğiniz bir soru.
Tabii.
Cevap evetse ya daha iyi yapabilmek için ben ne yapabilirim sorusu. Ben ne yapabilirim? Bir kere bu başladıktan sonra eğer taraflardan herhangi birinde ağır bir patolojik durum yoksa, bir zihinsel sorun, duygusal bir işte ne bileyim e, psikopati problemi falan yoksa bir tarafın bu değişim çağrısına öbür taraf otomatikman cevap verir. Çünkü insanın doğasında bu vardır. Biz genellikle vermeden almaya çok meraklı olduğumuz için önce bir versin sonra ondan sonra bakalım falan kafasında olduğumuz için katılaşıyoruz değişmek yerine. İyice katılaşıyoruz ve benlik, egolar araya bir duvar örüyor. Bunun sonucu ne? Hani çok eski anekdot vardır ya, araya kalın duvarlar girince insanlar birbirlerine fısıldayarak anlaşamazlar. Bağırmaya başlarlar.
Var mı?
Bağırma niye? Kalpler uzaklaştığı için işte duyulmuyor derler ya. Halbuki o değişim başladığı zaman konuşmadan anlaşabildiğin orkestrasyonvari bir birliktelik yaşayabiliyorsun. Çok ideal şartlarda, hani bunu böyle artist artist anlatıyorum ben her gün yapabiliyor muyum?
<chuckles>
Hayır. İşin teorik kısmı Bir birliktelik, birliktelik olsun diye yaşanmaz. Yani iki insan bir araya geldiyse, kozmik, mozmik neye inanıyorsan bir nedenle bir araya gelmişlerdir. O insanın tekil olarak mesela ben böyle bir ilişki içerisinde olduğumda işte eşimle mesela e, yaşarken hep sorgulamam şu. Biz bir şekilde bir araya geldik. Bunların hiçbirini ben seçmedim. Bu devirde doğmayı seçmedim. Bu bedeni, bu zihni ben seçmedim. Bunlar üstüme yapıştılar. Burada elimdekiyle yapabileceğim en iyi şey nedir? En iyi davranış tarzı nedir ki o da ben de bu birliktelikte rahat edelim. Tabii ilk soruya evet cevap verdikten sonra. Yani ben bununla bu hayat geçireceğim mi? Evet. Evetse görevini yapacaksın. Karşı taraftan bir şey beklemek en hafif tabiriyle hadsizliktir. Yani o hadsizliği bir an önce bırakmamız lazım. Çünkü şimdiye kadar dünya tarihinde kimsenin kimseyi değiştirebildiği vaki değildir. Bir insan isterse değişir. Bu kadar.
Aynı fikirdeyim. Ben bir de hiç yani çok e, böyle talep duydum. İşte şöyle olursa böyle, böyle olursa böyle ama değişenini görmedim. Bir de nice e, ilişkiler bu sebeple bitti.
Hmm.
Nice kavgalar çıktı. E, bir kadınla bir erkek sadece arkadaş olabilir mi kitaptan?
Ne ki ya? Ha evet.
Siz de e, konuşmadan önce ben yani programdan önce sordum, olamaz diye gayet net bir cevap verdim.
Olamaz.
Ya niye olamıyor hocam ya?
Şimdi kadınlar erkeklerle herhangi bir e, cinsel ya da duygusal çıkar olmadan gayet rahat arkadaş olabilirler. Erkeklerin böyle bir kapasitesi pek yok. Düşük.
Sorun yine erkeklerde yani.
Sorun değil bu. Erkeklerin bir özelliği. İyi ki de böyle anlatayım. Mesela orada uzun uzun cevap var. Burada özetle anlatınca bile muhtemelen çok şükür iyi ki öyleler diyeceksin. Şimdi bizim hayatta kalmamız için, daha doğrusu canlılığımızı bir insan türü olarak devam ettirmemiz için en önemli işlevimiz üremedir.
Hı hı.
Üreme bütün canlıların en temel görevidir. Bizde de aynı şekilde öyledir. Ama tabii insan sadece bedensel üreme dışında bir de yaratıma dönüştürür bunu. Yani ortaya bir eser, bir teknoloji, bir şey koyma da işte libidonun insandaki dönüşmüş halidir aslında. Ama temel düzeyde Freud'un da dikkat çektiği gibi o libido dediğimiz enerji aslında üreme gücünden gelir.
Hı hı.
Üreme gücü o kadar belirleyici bir şeydir ki bütün zihnin işleyişini e, ta anne karnından itibaren şekillendirmeye başlar. Yani bendeki testosteron hormonunun sana göre daha yüksek olması benim bütün dünyayı algılayış biçimimi dönüştürüyor. Sendeki östrojen de sana aynı şeyi yapıyor.
Hı.
Şimdi bu evrimsel geçmişten ve bugünkü diğer canlılardan örneklere bakarsan erkek aynı anda çok sayıda sperm üretip çok sayıda cinsel birliktelik kurarak çok sayıda yavru üretebilme potansiyeline sahip bir cins. Kadın en uygun spermleri alarak dokuz aylık bir hamilelik, iki üç senelik anne işte bebek bakımı yatırımı yapmak üzere üreme gibi önemli bir işte seçici rol üstlenen ve çok zor görevi olan bir başka cins. Şimdi bu ikisi bir araya geldiği zaman tabiatta bize yakın örnekler maymunlara falan bak. Erkekler çok eşlidir.
Üreme zamanı gelmiş bütün dişilerle elinden geldiğince çiftleşir. Sonra da çocuk oldu olmadı bakmaz yoluna devam eder. Ve genellikle yavrular doğar doğmaz da hemen e, fizyolojik aktivitelerini kazanabildikleri için birkaç hafta içerisinde en geç. Annenin de öyle çocuk büyütmeyle ilgili çok fazla bir sorunu yoktur. Bir şekilde e, canlının nesli devam eder. Bizde bebek o kadar zayıf doğuyor ki.
Evet.
Yani o bebeği annenin tek başına bile hayatta tutması çok zor. O yüzden bir aile yapısına falan ihtiyaç var. Ve bir sürü modifikasyonla, mesela bu kitap boyunca anlattığım şeylerle biz mesela aile maile gibi yapılanmalar kurmak durumundayız. Ve bu aile yapılanması içerisinde hormonlarımız gereği özetle söyleyecek olursam farklı bağlanma ve beklenti stilleriyle donatılmışız. Mesela erkek, insan erkeği, orada bir başlıkta da var yine, doğal olarak çok eşlidir.
Onu soracaktım şimdi.
Doğasında bu vardır. Çünkü şimdi değil.
Sadece erkekler mi çok eşli peki?
Primatların büyük bir çoğunluğunda erkekler çok karılı dediğimiz bir yöntemle ürerler. Yani çok fazla eşi ve onlardan çocuğu vardır.
Hı hı.
Nadiren çok erkekli, çok kocalı dişiler vardır. Bunlar daha nadir sayıda. İnsana baktığında evrimsel geçmişinde erkek de kadın da çok eşli gibi gözüküyor. Fakat erkeğin çok eşlilik potansiyeli daha yüksek. Çünkü o birim zamanda çok sperm üretebilmesiyle alakalı bir hormonal dengesi. Fakat şöyle bir benzetme yapıyorum, biraz kaba gelebilir ama dışkılamak bütün canlılarda olan bir şey. Hepimiz dışkılıyoruz.
Hı hı.
Mesela bu atlar sokaklarda gezse bile hayvan sokağı pisliyor. Biz aynısını yapmıyoruz değil mi?
Yap.
Dışkılamak bizde de var. Onun için özel bir durum icat etmişiz. Bir işte tuvalete gidiliyor, bir şeyler oluyor, bir ton tantanası, temizliği bir şeyler var. Mesela hayvanlar bunu hiç sallamıyorlar. Şimdi dışkılamak doğaldır diye ben gelip şurada odanın ortasına yapsam nasıl karşılarsınız? Olmaz değil mi bu? Hiç insanca değil, hiç makul değil. Doğal olmasına rağmen makul değil. İnsan sadece biyolojisiyle değil, kültürüyle şekillenen bir varlık olduğu için bazı tercihler yapıyor. Ve bu tercihlerin arasında da bir aile kurumunda bir araya gelmek, erkekle kadının birbirine bağlanması ve özellikle erkeğin sahiplenmesi gibi bir takım parametreler var. Bunların total sonucu olarak alan araştırması yapıyorsun. Mesela Stanford Üniversitesi'nde yapılmıştı en son. Yüzlerce erkeğe ve kadına soruyorsun. Diyorsun ki bir kadın bir erkek sadece arkadaş olabilir mi? Kızlar diyorlar ki yüzde yüz. Erkekler de diyor tabii olur. Sonra erkeklere ya kadınlara ikinci bir soru daha soruluyor. En yakın kankanız kim karşı cinsten? Diyorlar ki işte atıyorum Ekin. Tamam mı? E diyor ki Ekin'i çekici buluyor musun? O adam bakıyor diyor ki ya aslında evet.
<chuckles>
Peki diyor hani bir durum olsa Ekin'le birlikteliği düşünür müsün? Tabii düşünürüm falan diyor. Kızların neredeyse hiçbiri böyle bir cevap vermiyor. Mesela Osman'ı çekici buluyor musun? Ya Osman ya yok öyle pek bir şey yok.
Bizim Osman işte yani.
Ya işte Osman'la bir birlikteliği düşün ne alakası var ya falan diyor. O benim arkadaşım. Erkekle kadın arasındaki bu davranış farkı bayağı bir keskin. Ve erkekler bir şekilde cinsel olarak çekici bulmadıkları kadınla arkadaşlık yapmak konusunda gönülsüzler.
Hı.
Yani erkek böyle cinsel sapık gibi algılanacak bir sonuç değil bu. <laughs> Ama adam güzel bulduğunu tercih ediyor. Bir şekilde ona yanaşıyor. İyi ki böyle. Çünkü bu sayede kadınla buluşup kendisine En uygun eş bağlamında çekici gelen biriyle buluşup onunla bir birliktelik kurma güdüsü daha fazla. Kadın ise zaten dokuz ay hamilelik, kaç sene bebek bakımı gibi ağır bir yatırıma gireceğinden zaten eş seçiminde o kadar doktora sahibi ki o hiç böyle belli yani o nokta atışı bir şey tespit eder ve ondan o genleri aldı mı da muradına erer mesela. Onun böyle çok sayıda tip arasında kendine yakın tutması gereken adaylar silsilesi diye bir şey yok. Bir tane var kadın için. Onu seçme konusunda tabii günümüz kadını değil de antik dönemlerde ve hayvanlar halinde kadınlar çok becerikli. Ama erkekte öyle bir şey yok, yazık yavrum. Kim göz kırparsa mesela o tarafa gitmek zorunda olan bir yaratık. Ve mesela çok ilginç deneyler var. Kadınlara ait kısa filmler gösteriyorlar erkeklere. Diyorlar ki hangisi en çekici, puanlayın. İşte erkekler hepsi işte hoş hoş hanımların böyle işte otururken bir şey içerken falan fotoğrafları. Fakat şeyde videoları, videolardan bir tanesindeki bir kadıncağıza o bir oyuncu olarak bir talimat veriyorlar. Diyorlar ki işte saçını şöyle yap, işte omuzun üzerinden şöyle bak gibi. Bu insanlarda çok e, tartışmalı olan kur yapma davranışlarından bir tanesi. Yani kadınların kur yapma davranışları çok belirsizdir insanda, zordur anlamak ama öyle olduğu varsayılan bir hareket yaptırılıyor kadına. on beş tane kadın videosu arasından bütün erkekler diyorlar ki en güzeli bu. Diyorlar ki farkı ne?
Allah Allah.
Saçı güzel, kaşı güzel. Peki hareketlerinde bir farklılık var mıydı? Yok, hepsi gibiydi. İşte hatta bazıları daha davetkardı ama biz bunu beğendik. Erkek yazık beğendim sandığı şey aslında onu çağıran kadın. Yani kur davranışı gösteren kadını beğeniyor. O kadar beğeni konusunda da manipülasyona açık bir tip ki. Dolayısıyla
Erkekler neden böyle hocam?
çünkü türümüzün devamı buna bağlı. İşin güzelliği burada. Erkekler böyle olmasa bu kadar aşk şiiri, bu kadar roman, bu kadar destan, bu kadar serenat nereden çıkacak? Niye zannediyorsun bu kadar müzisyen, mucit, kaşif bunların hepsi erkek? Ben hep anlatırım, kadın beyni versiyon iki sıfırdır erkeğe göre. Ama niye bunları hep erkekler yapıyor? Canım yazık, marifet göstereceğim diye kendini parçalıyor.
Bu kuşların dansı gibi.
Tabii tabii aynısı.
<laughs>
Yani kızlara kendimi göstereceğim. Bütün dert bu. O yüzden yani erkeğin yaptığı inovasyon dünyası gözümüzün önünde yani neler olduğunu görüyoruz. Ne kadar kaliteli olduğunu görüyoruz.
Aynen.
Çok da şey değil ama genellikle onların isminin gözükmesi, genellikle onların ön planda olması erkek beyninin daha ziyade üreme, yaratma ve inhisarı altına alma, yani kapsama e, güdüsüyle alakalı bir şey. Ve bütün bu harekette işte gelip bireysel ilişkilere indirgenince böyle tuhaf sonuçlar çıkıyor. Benim anlayamadığım konu şu, biyolojik olarak bir şey gördüğümüzde bunu aslında şunu sormalıyız. Yani bunun sebebi hikmeti nedir diye sorup bir anlamaya çalışmalıyız. Biz ne yapıyoruz? Ya bu erkekler niye böyle? Çünkü sosyal kabullerimiz gereği öyle olmaması gerekiyor zannediyoruz erkeğin. Öyle çıkınca da bozuluyoruz. Benim tavsiyem önce biyoloji öğrenelim. Kabul edelim var olanı. Kabul edelim.
Ürün bu.
Önümüzdeki harekette de ne yapacağımızı ona göre daha isabetli bir şekilde karar verebiliriz.
Bir konuda hep yıllardır uyardım, hala uyarırım. Biyolojiyle kavga edip kazanabilecek hiçbir insan yoktur. Yani biyoloji üç buçuk milyar yıllık bir argenin sonucudur. Bununla kavga edilmez. Orada büyük bir bilgelik var. O yüzden yani baltayı taşa vurmamak için yok böyle feminist oldum, komünist oldum, bilmem ne oldum, işte vejetaryen oldum havalı etiketleriyle dünyanın sırrını çözdüm zannetmektense arada bir biyolojiye bakmakta çok fayda var. Mesela biyolojiye bakın. Mesela vejetaryen olmak istiyorsanız gene olun. Ama biyolojiye önce bir bakın. Yani bizim gibi canlılar ne yiyor, ne içiyor? Orada vejetaryenlik çok iyi bir seçim. Hele bugünlerde çok iyi. Tavsiye ediyorum. Ama et yiyenlere de canavar gözüyle bakmamak için yeterli nedeni tabiattan bulacaksınız. Önce anlamak, sonra ona göre hareket etmek. Benim bütün derdim bu. Erkeklerin bu durumu da bana gayet sevimli gözüküyor mesela. Hiç zararlı değil.
<chuckles> Gerçekten çok.
Bence siz de memnunsunuz bundan. Kızlar memnun. Çünkü kızlar mesela etrafındaki erkekler tarafından beğenildiğini hissetmek bir kadın için en önemli hani pozitif sosyal ödüllerden bir tanesidir yani.
E, o keyifli bir şey tabii.
Bunu hissediyorsunuz tabii siz de.
Peki mesela bir insan kendini anlamakta zorlanırken, bir, daha doğrusu bir kadından bahsediyorum. Bir erkeği anlayabilir mi gerçekten? Bir erkek bir kadını gerçekten anlayabilir mi? Ya da aslında esas soru şu olmalı: İnsan insanı gerçekten anlayabilir mi?
Orada çok bilgece ve veciz bir söz vardı. Kimin söylediğini hatırlamıyorum ama ee, kadınları anlamaya uğraşmayın. Sadece sevmeniz yeter. Erkeği sevmenize gerek yok. Anlayın yeter diye bir laf var.
<chuckles> Erkekler nasıl anlayamayacak diye.
Yani erkek daha sade zihinli bir varlıktır. Çünkü beyin organizasyonu itibariyle aynı yarı küre içerisindeki bağlantıları çok yoğundur. Hızlı, kısa vadeli ve isabetli karar alma konusunda erkek zihni başarılıdır. Ama multitasking de iyi değildir mesela. Aynı anda birçok şeyi hesaplayamaz. Kadın beyni sağlı sollu iki hemisferin çok bağlandığı bir yapıya sahip olduğu için daha komplike düşünür, daha uzun vadeli hesapları daha iyi yapar, daha garantici kararlar alır. Ee, yani bunu mesela hayatta ölçümlerle karşımıza çıkan birçok yöntem var. Ee, işte bir espri yapıldığında mesela kadınlar daha geç gülüyorlar. Ama espriyi daha uzun süre hatırlıyorlar erkeklere göre. Erkek hemen gülüyor, hemen unutuyor. Onun hayatı saman alevi gibi. Pa- parlıyor, sönüyor mesela ama kadın hesapçı. Default Mode Network diye seninle daha önce konuştuğumuz bir şey vardı. Hiçbir şey yapmadığımız sırada beynimizin geçtiği özel bir mod var. Hiçbir o durma dedik ya.
Hı hı.
Durduğumuz anda beyin özel bir rölanti moduna geçiyor. Mesela orada normalden bir tık daha fazla çalışır. Yani özel bir network'tür o. İşte parlak fikirlerin falan aklımıza geldiği zaman odur.
Hı hı.
Boş zihin hali. Fakat erkeklerde beynin atıyorum yüzde ikisi çalışıyorsa Default Mode Network'te, kadınların beyni yüzde yirmisi çalışıyor. Orada bile haldır haldır bir aktivite var. Hiç durmuyor. Ve işte Ee, devamlı bu arka planda düşünceler, oradan oraya bağlamalar falan. Kadın beyni bunlarda çok iyi.
Kırk tilki durumu.
Şimdi böyle bir beyni hakikaten anlamakla uğraşmayacağım. Einstein bile başarılı olamamış. Bu konuda çok serzenişleri var. Diğeri zaten anlaşılmak için olan bir varlık. Yani basittir erkeğin motivasyonları, daha sadedir. Çok, yani mesela bir felsefecinin zihnini anlamaktan bahsetmiyorum. Erkeğin günlük hayattaki davranış motivasyonunu anlamak kolaydır.
Normal düz erkekten bahsediyoruz.
Tabii tabii düz, normal. Ama kadın zihninin daha öngörülemez olduğu kesindir. O yüzden erkek zihnini bile hani dışarıdan düşüncesini anlamak falan mümkün olmadığı için kadın konusuna hiç girmemek lazım. Yani orada o ne diyorsa doğrudur modunun mutluluğun anahtarı olduğunu düşünüyorum.
İtaat et, kabul et.
Kesinlikle öyle.
<laughs>
Erzurum, Erzurum mottosuymuş. Ee, neydi? Korkak ol, sağ ol, kılıbık ol, mutlu ol. Ben çok severim bunu.
Harika.
Erkeklere anneleri böyle öğüt veriyormuş. Oğlum kılıbık ol, mutlu ol diye. En güzeli budur. Katılıyorum.
Bence harika. <laughs> Kadınlar ve erkeklerle ilgili daha çok bilgi edinmek isterseniz bu konular çok keyifli. Kitap, bu kitabın devamı da var değil mi? Seri olarak çıkacak.
Bu evet serinin ilki bizim Soruyorum YouTube programından türettiğimiz bir Soruyorum serisi. Kaç tane olacak bilmiyorum ama yedi sekiz tanesini hazırlıyoruz şu anda. Yolda geliyor.
Cinslikler, cinsellikler gerçekten. Hocam sizinle konuşmak, e, sohbet etmek o kadar keyifli ki.
Ben de seni özlemişim bu arada. İyi oldu.
Ay çok teşekkür ederim.